Evet Cemre, üçüncü battle'a hoş geldin diyorum. Devam ediyoruz. Hadi bakalım. Yıldızlı semalardaki haşmet ne güzel şey. Yıldızlı semalardaki haşmet ne güzel şey. Mehtaba dalıp yar ile sohbet ah, ne güzel şey. Mehtaba dalıp yar ile sohbet ah, ne güzel şey. Dünyamızın üstünde bütün ruhlar uyurken Bu kadar diyorum, bitiriyorum.